Kış mevsimine girmemizle birlikte Isparta Valiliğinde, Vali Aydın Baruş Başkanlığında Kış Mevsimi Trafik ve Afet Tedbirleri Koordinasyon Toplantısı düzenlendi. Toplantıda kış şartlarında yaşanabilecek olumsuzluklara karşı alınacak önlemler değerlendirildi. Toplantıya Vali Baruş'un yanı sıra tüm ilçe kaymakamları, ilgili kamu kurumu müdürleri ve belediye ile meslek odası temsilcileri katıldı. Vali Baruş toplantıda yaptığı konuşmada, kış mevsiminde ve olağanüstü koşullarda vatandaşların hayatının sekteye uğramaması için yapılması gerekenleri toplantıda değerlendireceklerini söyledi.
Kışın alınması gereken tedbirleri, vatandaşlarımızın hayatına sekteye uğramaması için olağanüstü koşullarda yapılması gerekenleri değerlendireceğiz. Bugün 1 Aralık itibariyle kış mevsimine adım atmış bulunuyoruz. Hava her ne kadar müsait olsa da önümüzdeki günlerde bizleri zorlu hava koşulları bekliyor. Gerek yoğun kar yağışı, gerekse yollarda buzlanma, gerekse olağanüstü durumlarda olabilecek çığ, heyelan gibi tehlikelere karşı hepimizin birlikte hareket etmesi lazım. Kurumlar arasında son derece sıkı bir işbirliği gerektiriyor bu hususlar. Bu hususlarda sizlerin de hassasiyetini rica ederek vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını zamanında ele alıp onların günlük yaşamında zor şartlarla karşılaşmaması için elimizden geleni yapmamız gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Toplantıda sunum gerçekleştirilerek kış şartlarında oluşabilecek kar yağışı, don, buzlanma, çığ gibi olumsuzluklara karşı alınacak önlemler değerlendirildi.
Yolda mahsur kalan araç sürücüleri ve yolculara imkanlar ölçüsünde yardımda bulunacak. Gerektiğinde yolda mahsur kalan vatandaşlarımızın kamu kurum ve kuruluşlarımıza ait tesislerde de istifade etmeleri sağlanacaktır. Ayrıca dinlenme tesisleriyle koordinasyon kurularak tesiste bulunan iletişim araçları vasıtası ile sürücülerin hava, yol, trafik ve şartları konusunda bilgilendirilmesi sağlanacaktır.
Ayrıca vatandaşların kış mevsimini sağlıklı ve güvenli bir şekilde geçirmesi için yapılacak çalışmalar da ele alındı.